Özür dilerim İpek. Ne olur affet beni. Ben kendimi kaybettim. Yapmamalıydım. Ne olur. Ne olur affet beni.
Sen nasıl bir insansın ya? İpek ablam seni ne kadar seviyor sen biliyor musun? Onun için hiç üzülmüyor musun?
Sana ne? O benim annem. Senin neyin? Söyleyeyim mi ben sana neyin olduğunu? Hiçbir şeyin. Evlatlıksın sen. Yanaşmasın. Kimse seni sevmiyor.
Asıl sen, asıl sen.
Asıl ben ne?
Hiç. Hiç. Hiçbir şey.
Defol git bu evden. Kimse seni istemiyor.
Kızım yeter. Siz de kendinize gelin artık. Boşuna kavga ediyorsunuz. Onlar durdu, siz de durun. Sinirlendirmeyin beni.
Nereye gidiyorsun?
Affet beni kardeşim. Ne olur affet. Tekrar gidersen ben ölürüm. Sensiz yapamam. Yalvarırım. Yalvarırım bırakma beni.
İpek ne olur bir şey söyle. İyi ya da kötü bir şey söyle. Susma böyle. Ağzından bir kelime çıksın. Sen sustukça ben daha çok korkuyorum.
Ne dememi bekliyorsun Mahmut? Beni düşürdüğün şu hale bak. Sana daha ne diyebilirim ki?
Affettim de. Seni bırakmayacağım de. Bir yere gitmiyorum de.
İpek abla! İpek abla iyi misin İpek abla?
Bahar'cığım iyiyim. Merak etme. Abajur devrildi sadece. Konuşuyoruz Mahmut amcanla.
Aç kapıyı, görmek istiyorum seni. O adam sana bir şey yaptı değil mi?
Sen kim oluyorsun be? Sana mı hesap vereceğiz?
Bahar'cığım merak etme, iyiyim. Mahmut amcanla konuşuyoruz biraz.
İyi. O zaman kapıyı aç. Kapıyı açmadan hiçbir yere gitmiyorum. Ne olur aç kapıyı. Görmek istiyorum seni.
Bahar'cığım gördüğün gibi gayet iyiyim işte.
Sana bir şey yapmadı değil mi?
Babamı görebilir miyim anne? İyi değil mi?
Baban iyi içeride, görebilirsin Gonca.
Baba? Babacığım? Niye ağlıyorsun? Ne olur ağlama. Ben senin yanındayım. Ne olursa olsun hep seni seveceğim. Hiç bırakmayacağım seni.
Canım kızım.
Canım babam.
İpek abla bak bana doğruyu söyle. Eğer sana bir şey yaptıysa gerçekten polis arayacağım.
Bahar'cığım yapmadı dedim ya.
Babama iyi geceler dedim anneciğim.
Hadi o zaman doğru yatağa. Saat geç oldu.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah Filiz ah! Nerede kaldın gözün kör olmayasıca? Benimki de soru işte. Nerede olacak? Halil denen o kart horozun yanındadır kesin. Senin etlerini koparmak lazım da ben yine insaflı anayım işte. Aklı bir karış havada geziyor avare. Başımıza iş açmadan rahat etmeyecek bu kız. Of!
Filiz, aşkım, bir tanem. Ben sana o gözle bakmadıktan sonra ne demek metres falan? Hem bir daha bu kelimeyi duymayayım senden. Lütfen kullanma. Sen benim aşık olduğum kadınsın. Bunu neden anlamak istemiyorsun ki? Kendini neden böyle bir yere koyuyorsun?
Öyle ama. Sen Neslihan Hanım'la evli olduğun sürece ben ikinci kadın olacağım. Bu ne demek? Ya bunun adı metreslik değil de ne?
Bu ne demek biliyor musun? Ne Neslihan ne de bir başkasının sana olan duygularımın önüne geçemiyor olması demek. Evli olmam bile sana karşı koymama yetmiyor demek. Kağıt üzerindeki imzaya değil, buradaki imzaya bak. Burada sadece sen varsın. Sadece sen.
Benim için de öyle. Ama... Ay, çok geç olmuş, annem inmiştir şimdi aşağı. O beni gelip bulmadan ben gideyim.
Filiz, bana bu ev meselesini bir kere daha düşüneceğine söz ver. Bak, her şey çok güzel olacak, göreceksin. Çok rahat edeceğiz. Sen haklıymışsın diyeceksin bana.
Ev şart ev.
Halil. Ay susadım ben ya. Üf. Nereye gitti bu adam gene? Yanımdan ayrılma dedim. 2 dakika uyudum gene kaybolmuş. Su da bitmiş ya. Kendim gideyim içeyim bari.
Ne işin vardı o adamla? Hala niye gizli gizli buluşuyorsun? Ben sana demedim mi buluşmayacaksın, görüşmeyeceksin diye.
Sandığın gibi bir şey yok Mahmut. Ben sana nikah masasında bir söz verdim. O sözden dönmem. Sadece kızımızla alakalı konuşacaklarımız vardı. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Ormanda mı İpek?
Mahmut söyledim ya. Konuşurken rastgele gidiyorduk. Sonra teker patladı. Öyle kaldık.
Sen hala o adamı unutamıyorsun. Onu unutamadığın için de beni sevemiyorsun İpek. O olduğu sürece ben ne yaparsam yapayım asla ama asla beni sevmeyeceksin. Yalan mı? Ben seni deliler gibi seviyorum İpek. Senin için her şeyi yaparım. Hiç. Ama hiç düşünmeden canımı bile verir. Ama sen dünya yerinden oynasa da bana bir adım bile gelmeyeceksin. Bunu bilmek, bunu görmek mahvediyor beni. Sanki biri kalbime ütü basmış gibi. Yüreğim yanıyor İpek. Yüreğim yanıyor. Görmüyor musun? Anlamıyor musun halimden?
Beni sevmen için daha ne yapabilirim ben? Söylesene İpek. Ne yapabilirim?
Denemiyor muyum sanıyorsun Mahmut? Seni sevmeyi denemiyor muyum sanıyorsun? Ama beni döven, bana saldıran, üzerime kapı kilitleyen bir adamı nasıl sevebilirim? Söyler misin? Sen beni insan gibi görmüyorsun ki. Sen bana malınmışım gibi davranıyorsun. Böyle olmaz. Seni böyle sevemem.
Beni bu hale getiren sensin İpek. Durup dururken böyle davranmıyorum ben de.
Demek ki olmuyor Mahmut. Belki de zorlamamamız gerekiyor. İstersen ayrılalım. Belki böylesi ikimiz için de en iyisi.
Sus. Sus İpek. Bir daha ayrılın lafını etme. Tekrar nefesimi kesme benim. Yalvarırım. Mümkünse aklından bile geçirme.